Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Diggie aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Takımımızda Gatotkaca, Alucard, Diggie, Pharsa, Mia. Rakip takımda Atlas, Zax, Clint, Paquito ve X-Borg var.
Minyonlar doldu.
Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Buna direkt fani zaman çekeceğim zaten.
Sakar bir çırağım.
Hazır da var. Efsane olacak, efsane. Sürekli ulti baba.
Usta Runi'ye hayran.
İlk kan. Elinize sağlık. Takım arkadaşın
Lan manyak, sen niye gidiyorsun ölüyorsun? Abi şaka mısın sen ya?
Adında sakar bir çırağım var.
Yemin ediyorum şaka gibi ya.
ごめん。
Bağlantı kesiliyor.
Onu halledeceğiz de. Şu şeyi çıkacağım mesela parlayan asayı da. Tamam. Lan buraya gel.
Toplan!
Alo. Lan bu ormancı nereye gidiyor bu?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Aldık şunu güzel. Buraya topla bırak kanka. Kaç kaç.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Herif ne ki fena sula böyle ki kanka, kaçamadı o ya.
Sana kıy.
Ne bileyim kanka.
Saatini inceleyebilir miyim?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Soloya gank atmaya gidiyor, okey.
Düşman katledildi. İnfaz edildi. Bağlantı kesiliyor.
Hüt hüt düt düt hüt hüt düt düt.
Zaman bir bilimdir.
Harikasın kanka.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Paşam yeni geldi ya Alucard.
Düşman katledildi.
Benim paşam ya.
Gel, sana kıymetlimi göstereyim.
Düşman katledildi.
Harikasın kanka.
Hüt hüt düt düt.
Takım arkadaşın katledildi.
Einstein adında sakar bir çırağım.
Seri katil.
Adam zehir gibi yakıyor ya. dokuz yüz elli.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Kanka şu A D C'yi düşürmemiz lazım. Yukarısı bak güzel gidiyor. Tamam eyvallah.
Kana susamış.
Usta Runi'ye hayranı zaman bir bilimdir.
Vur şuna lan artık.
Seri katil.
Aa.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Herif resmen gıdıklıyor kanka.
Adında sakar bir çırağım var.
Toplan. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Geç mi kaldın? O halde zamanı yavaşlat.
X-Borg'u dağıttı bizim şey ya. Gatot.
Toplan. Ezip geçti.
Saatim mi bozuldu? Oh.
Tamam. Şimdi fani zamana çıkabilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Bizim A D C çok dayak yedi ya.
Takım arkadaşın Takımın bir kule yıktı.
Parça da ölmüş bitti.
Saatini inceleyebilir miyim? Oh.
Usta Rooney'e hayranım.
Kanka toplarımı attım buraya.
Rakipsiz.
Zaman bir bilimdir.
Düşman katledildi.
Çok şükür. Çok şükür. Bir kişiyi aldın orada kanka.
Kana susamış.
Aç şu kuleyi artık ya.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Ben çalıda durmasını bek- durmayı bekliyordum.
Einstein adında sakar bir çırağım var.
Kendisi girdi maalesef.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Onu güzel aldın, harikasın.
Saatini inceleyebilir miyim?
İkide iki. Ulti hazır değil. Teşekkürler. Efsanevi.
Güzel.
Hüt hüt düt düt hüt hüt düt düt.
Toplan.
Herif bakmıyor abi. Bak gelmiyor bile, yardım etmiyor.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Bir takım arkadaşlarını koru ya.
Geç mi kaldın? O halde zamanı yavaşlat.
Efsanevi.
Ne bileyim abi, A D C görüş veriyorum o beni görmüyor. Bot mu attı takıma? Ne yaptı? Vallahi değişik.
Saatim mi bozuldu?
Efsanevi. İkide iki.
Einstein adında sakar bir çırağım var.
Üçte üç.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Saatini inceleyebilir miyim?
Saldır. Efsanevi.
Adamın belki manyak atacak lan. Gerçi geçmiş geçmiş olabilir de.
Toplan.
Geç mi kaldın? O halde zamanı yavaşlat.
Efsanevi.
Güzel kanka.
Usta Hayranım.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Paquito
Efsanevi.
güzel. Ben de onu diyorum. Bizim takım da bot gibi ya.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi Lord'u alalım. Bir çırağım var.
Anlaşıldı. Efsanevi.
Zaman bir bilimdir.
Toplan. Efsanevi.
Güzel kanka.
Efsanevi. Efsanevi.
Atla ona. Adamsın lan.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Saatini
İkide iki.
Word word.
Düşman lordu katletti. Saldır!
Bot bunu yapar mı kanka? Yapmaz bot. Bot deyip duruyordu ya adama yarım saattir.
Toplan! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu Paquito'yu bir zorlayayım şurada bir. Zorlayalım.
Efsanevi! İkide iki.
Ölmedim lan o.
Efsanevi! Buraya kadar.
Öl lan!
Bir düşmanı katlettin.
İşte bu. İşte bu lan. Geber artık kanka ya.
Zafer!
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.